6. nükteli işaret. Nakli sahihi kati ile Hz. Fatıma'ya radıyallahu anha ferman etmiş ki, Ente evvelü ehli beyti luhugan bey deyip, Ali beytimden herkesten evvel vefat edip bana iltihak edeceksin diye söylemiş. 6 ay sonra haber verdiği gibi aynen zuhur etmiş. Hem Ebazer'e ferman etmiş. Setukracu minhune ve ta'işu vahdeke ve temutu vahdek deyip, Medine'den nef edilip, yalnız hayat geçirip yalnız bir sahrada vefat edeceğini haber vermiş. 20 sene sonra haber verdiği gibi çıkmış. Hem Enes İbni Malik'in halası olan Ümmü Haram'ın hanesinde uykudan kalkmış. Tebessüm edip ferman etmiş. Ra'itu ümmeti yağzûne fil bahri kel muluki alal esirre. Ümmü Haram niyaz etmiş. Dua ediniz ben de onlarla beraber olayım. Ferman etmiş beraber olacaksın.'' 40 sene sonra zevci olan Ubade İbni Samit refakati ile Kıbrıs'ın fethine gitmiş. Kıbrıs'ta vefat edip mezarı ziyaretgah olmuş. Haber verdiği gibi aynen zuhur etmiş. Hem nakli sahihikati ile ferman etmiş ki, يَخْرُجُ مِنْ ثَقِيْفَ كَذَّابٌ Mubir Yani Sakif kabilesinden biri davayı nübüvvet edecek ve biri hunhar zalim zuhur edecek deyip, nübüvvet dava eden meşhur muhtarı, ve yüz bin adam öldüren Haccacı Zalim'i haber vermiş. Hem nakli sayıkatı ile Setuftahul Konstantiniyetu fenimel emiru ruha ve nimel ceyşu ceyşuha deyip İstanbul'un İslam eliyle feth olacağını ve Hz. Sultan Mehmet Fatih'in yüksek bir mertebe sahibi olduğunu haber vermiş. Haber verdiği gibi zuhur etmiş. Hem nakli sayıkatı ile ferman etmiş ki İnne levkane menudan bis süreyya lena lehu ricalun min ebnai faris deyip başta Ebu Hanife olarak İran'ın emsalsiz bir surette yetiştirdiği ulema ve evliyaya işaret ediyor, haber veriyor. Hem ferman etmiş ki alimu Kureyş'in yemlau dibaqal ardı ilmen deyip İmam Şafii'ye işaret edip haber veriyor. Hem nakli sayı katiyle ferman etmiş ki ku ümmeti 73 fırka en naciyetu vahidetun minha Kıyla menhum gale ma ene aleyhi ve ashabi deyip ümmeti 73 fırkaya inkısam edeceğini ve içinde fırkayı naciye-i kamile ehli sünnet ve cemaat olduğunu haber veriyor. Hem ferman etmiş ki el kaderiyetu mecusu hazihi'l ümme deyip çok şubelere inkısam eden ve kaderi inkar eden kaderiye tayfesini haber vermiş. Hem çok şubelere inkısam eden rafizileri haber vermiş. Hem nakli sahihi katiyle İmam Ali'ye radıyallahu anh demiş, Sende Hz. İsa aleyhisselam gibi iki kısım insan helakete gider. Birisi ifrat-ı muhabbet, diğeri ifrat-ı adavetle. Hz. İsa'ya nasrani muhabbetinden, haddi meşrudan tecavüz ile haşa İbnullah dediler. Yahudi adavetinden çok tecavüz ettiler, nübüvvetin ve kemalini inkar ettiler. Senin hakkında da bir kısım haddi meşrudan tecavüz edecek, muhabbetinden helakete gidecektir.'' lehum nebzun yukalu lehumur <laughs> rafidiyye demiş. Bir kısmı senin adavetinden çok ileri gidecekler. Onlar da havariştir. Ve Emevilerin müfrit bir kısım taraftarlarıdır ki onlara nasibe denilir. Eğer denilse, Ali Beyt'e muhabbeti Kur'an emrediyor. Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam çok teşvik etmiş. O muhabbet şialar için belki bir özür teşkil eder. Çünkü ehli muhabbet bir derece ehli sekirdir. Ne için şialar hususan rafiziler o muhabbetten istifade etmiyorlar. Belki işaret-i ile o farklı muhabbette mahkumdurlar. El cevap, muhabbet iki kısımdır. Biri manayı harfi ile yani Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam hesabına, Cenabı Hak namına, Hazreti Ali ile Hasan ve Hüseyin ve Ali Beyt'i sevmektir. Şu muhabbet Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın muhabbetini ziyadeleştirir. Cenabı ı Hakk'ın muhabbetine vesile olur. Şu muhabbet meşrudur. ifratı zarar vermez. Tecavüz etmez. Başkalarının zemmini ve adavetini iktiza etmez. İkincisi, mana ismiyle muhabbettir. Yani bizzat onları sever. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı düşünmeden, Hazreti Ali'nin kahramanlıklarını ve kemalini ve Hazreti Hasan ve Hüseyin'in yüksek faziletlerini düşünüp sever. Hatta Allah'ı bilmese de, peygamberi tanımasa da yine onları sever. Bu sevmek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetine ve Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine sebebiyet vermez. Hem ifrat olsa başkaların zemmini ve adavetine iktiza eder. İşte işaret-i nebeviye ile Hazreti Ali hakkında ziyade muhabbetlerinden, Hazreti Ebu Bekir Sıddık ile Hazreti Ömer'den teberri ettiklerinden hasarete düşmüşler. Ve o menfi muhabbet sebebi hasarettir. Hem nakli sahih kati ile ferman etmiş ki, اِذَا مَشَوُ الْمُطَيْدَاءِ وَخَدَمَتْهُمْ بَنَاتُ فَارِسِ وَالْرُّمْ رَدَّ اللّٰهُ بَأْسَهُمْ ve وَسَلَّطَ شِرَارَهُمْ عَلَى خِيَارِهِمْ deyip, ne vakit size Fars ve Rum kızları hizmet etti, o vakit belanız, fitneniz içinize girecek, harbiniz dahili olacak, şerirleriniz başa geçip, hayırlılar ve iyilerinize musallat olacaklar, haber vermiş. 30 sene sonra haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sayyi katiyle ferman etmiş ki ve tuftehu hayberu ala yedey Ali deyip Hayber kalesinin fethi Ali'nin eliyle olacak. Memurun pek fevkinde ikinci gün bir mucize-i nebeviye olarak Hayber kalesinin kapısını Hazreti Ali çekip kalkan gibi istimal ederek fete muvaffak olduktan sonra kapıyı yere atmış. Sekiz kuvvetli adam o kapıyı yerden kaldıramamış. Bir rivayette kırk adam kaldıramamış.'' Hem ferman etmiş ki, لَا تَقُومُ السَّعَاتُ حَتَّى تَقْتَتِلَ فِيَتَانِ دَعْوَاهُمَا vahidetun diye sıffinde Hazreti Ali ile Muaviye'nin harbini haber vermiş. Hem ferman etmiş ki, inna عَمَّارًا تَقْتُلُهُ الْفِيَتُ الْبَاغِيَةِ diye bagî bir taife Ammar'ı katledecek. Sonra sıffin harbinde katledildi. Hazreti Ali onu Muaviye'nin taraftarları bagî olduklarına hüccet gösterdi. Fakat Muaviye tevil etti. Amr İbn-i Las dedi. Bağı yalnız onun katilleridir. Umumumuz değiliz. Hem ferman etmiş ki, İnnel fitene la tazharu ma dame hayya diye, Hazreti Ömer sağ kaldıkça içinizde fitneler zuhur etmez haber vermiş. Öyle de olmuş. Hem Süheyl İbni Amr daha imana gelmeden esir olmuş. Hazreti Ömer Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a demiş ki, İzin ver ben bunun dişlerini çekeceğim. Çünkü o fesahatiyle küffar-ı Kureyş'i harbimize teşvik ediyordu. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etmiş ki, ve asa en yekume mekâmen yasurruke ya Ömer diye, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın vefatı hengamında olan dehşetengiz ve sabırsız hadisede, Hz. Ebu Bekir Sıddık nasıl ki Medine-i Münevvere'de kemal metanetle herkese teselli verip, mühim bir hutbeyle ile sahabeleri teskin etmiş, aynen onun gibi şu Süheyl o hengamda, Mekke-i Mükerreme'de aynı Ebu Bekir Sıddık gibi sahabeye teskin ve teselli verip malum fesahatiyle Ebu Bekir Sıddık'ın aynı hutbesinin mealinde bir nutuk söylemiş. Hatta iki hutbenin kelimeleri birbirine benzer. Hem Sürakaya ferman etmiş ki Keyfe bike izâ ulbiste süvareyi kisra diye Kisra'nın iki bileziğini giyeceksin. Hazreti Ömer zamanında Kisra mahvedildi. Zinetleri ve şahane bilezikleri geldi. Hazreti Ömer Sürakaya giydirdi dedi. Elhamdülillahi'llezî selebehuma Kisra ve elbesehuma Suraka. İhbar-ı Nebevi'yi tasdik ettirdi. Hem ferman etmiş ki: "İza zehebe Kisra fela Kisra ba'dehu" diye Kisra'yı Fars gittikten sonra daha Kisra çıkmayacak. Haber vermiş, hem öyle olmuş. Hem Kisra elçisine demiş: "Şimdi Kisra'nın oğlu Şirvek Perviz Kisra'yı öldürdü." o elçi tahkik etmiş, aynı vakitte öyle olmuş. O da İslam olmuş. Bazı ehadiste o elçinin adı Firuz'dur. Hem nakli sayikati ile Hatib İbni Belta'nın gizli Kureyş'e gönderdiği mektubu haber vermiş. Hazret Ali ile miktadı göndermiş. Filan mevkide bir şahısta şöyle bir mektup var. Alınız getiriniz. Gittiler, aynı yerden aynı mektubu getirdiler. Hatibi celbetti. Neden yaptın demiş. O da özür beyan etmiş, özrünü kabul etmiş. Hem nakli sayı ile Utbe İbni Ebi ile hep hakkında ferman etmiş ki, Ye'kuluhu kelbullah diye Utbe'nin akıbeti feciyasını haber vermiş. Sonra Yemen tarafına giderken bir arslan gelip onu yemiş. Peygamber aleyhissalatü vesselamın hem bedduasını hem haberini tasdik etmiş. Hem nakli sayı ile Fethi Mekke vaktinde Hazreti Bilal-i Habeşi Kabe damına çıkıp ezan okumuş. Rüyesai Kureyş'ten Ebi Sufyan, Attab İbni Esid ve Haris İbni Hişam oturup konuştular. Attab dedi, Pederim Esid Bahtiyar idi ki bugünü görmedi. Haris dedi ki, Muhammed bu siyah kargadan başka adam bulmadı mı ki müezzin yapsın? Hazreti Bilal Habeşi tezyif etti. Ebi Süfyan dedi, Ben korkarım, bir şey demeyeceğim. Kimse olmasa da şu Bathan'ın taşları ona haber verecek. O bilecek.'' Hakikaten bir parça sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onlara rast geldi. Harfiyen konuştuklarını söyledi. O vakit atta bile haris şehadet getirdiler, Müslüman oldular. İşte ey biçare mülhit! Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımayan kalpsiz adam. Bak Kureyş'in iki muannet büyükleri bir tek ihbar-ı ile imana geldiler. Ne kadar kalbin bozulmuş ki manevi tevatürle bu ihbar-ı gaybi gibi binler mucizatı işitiyorsun yine kanaat-ı gelmiyor. Her neyse sadede dönüyoruz. Her nakli sahi ile gazve Bedir'de Hz. Abbas sahabelerin eline esir düştüğü vakitte fidye-i necat istenilmiş. O da demiş param yok. Hz. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etmiş ki Zevcen Ümmü Fadıl yanında bu kadar parayı filan yere bırakmışsın. Hz. Abbas tasdik edip kimizden başka kimsenin bilmediği bir sır idi o vakit Kemali imanı kazanıp İslam olmuş. Hem nakli sahikati ile muzır bir sahir olan Lebidi Yahudi, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamı rencide etmek için acip ve müessir bir sihir yapmış. Bir tarağı saçları sarmış, üstünde sihir yapmış, bir kuyuya atmış. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam, Hazreti Ali'ye ve sahabelere ferman etmiş. Gidiniz filan kuyuda bu çeşit sihir aletlerini bulup getiriniz. Gitmişler, aynen öyle bulup getirmişler. Her bir ipi açıldıkça Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'daki rahatsızlığından hafiflet buluyordu. Hem nakli sayı ile Ebu Hureyre ve Huzeyfe gibi mühim zatlar bulunduğu bir heyette Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam ferman etmiş ki: "Lirsu ehadikum finnar azum min uhud" diye birinin irtidadıyla müthiş akıbetini haber vermiş. Ebu Hureyre dedi: "O heyetten ben bir adamla ikimiz kaldık. Ben korktum. Sonra öteki adam Yemame Harbi'nde Müseylime tarafında bulunup mürtet olarak katledildi. İhbar Nebevi'nin hakikati çıktı. Hem nakli sahih ile Umeyr ve Saffan Müslüman olmadan evvel mühim bir mala mukabil Peygamberin Aleyhisselatü vesselam katline karar verip Umeyr ise Peygamberin Aleyhisselatü vesselam katlini niyet ederek Medine'ye gelmiş. Resul-i vesselam Umeyr'i gördü yanına çağırdı. Dedi Saffan ile maceranız budur elini Umeyr'in göğsüne koydu. Umeyr evet dedi. Müslüman oldu. Daha bunlar gibi pek çok sahih ihbaratı gaybiye vuku bulmuş. Meşhur kütüb-i sitte-i hadisiye de zikredilmiştir ve senetleriyle beyan edilmiştir. Bu risalede beyan edilen vakıatın ekseri tevatür manevi hükmünde katidir, yakinidirler. Başta Buhari ve Müslim ki Kur'an'dan sonra en sahih kitap olduklarını ehli tahkik kabul etmiş ve Sair Sahih-i Tirmizi, Nesai ve Ebu Davud ve Müsned-i Hakim ve Müsned-i Ahmet İbni Hanbel ve Delail-i Beyhaki gibi kitaplarda ananesiyle beyan edilmiştir. Şimdi ey mülhidi bihuş! muhammed Arabi aleyhissalatü vesselam akıllı bir adam idi deyip geçme. Çünkü şu umuru u gaybiyeye dair ihbarat-ı sadıkayı Ahmet-i ve vesselam iki şıktan hali değil. Ya diyeceksin ki o zat-ı öyle keskin bir nazar ve geniş bir deha var ki, mazi ve müstakbeli ve umum dünyayı görür, bilir ve etrafı alemi ve şark ve garbı temaşa eder bir gözü ve geçmiş ve gelecek bütün zamanları keşfeder bir dehası vardır. Bu hal ise beşerde olamaz. Eğer olsa, halık alem tarafından verilmiş bir harika, bir mevhibe olur. Bu ise tek başıyla bir mucize-i azamdır. Veyahut inanacaksın ki, o zat-ı mübarek, Öyle bir zatın memuru ve şakirdedir ki, her şey onun nazarında ve tasarrufundadır. Ve bütün envai kainat ve bütün zamanlar onun tahtı emrindedir. Defteri kebirinde her şey yazılıdır. İstediği zaman talebesine bildirir ve gösterir. Demek Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselam, Üstad-ı Ezeli'sinden ders alır, öyle ders verir. Hem nakli sahi ile Hazreti Halid'i Harp için Dûmetül Cendel reisi olan Ükeydir'e gönderdiği vakit ferman etmiş ki, ''İnneke tecidduhu dur bakar diye bakarı vahşi avında bulacağını, kavgasız esir edileceğini ihbar etmiş. Hazreti Halid gitmiş, aynen öyle bulmuş. Esir etmiş getirmiş. Hem nakli sayı ile Kureyş, Beni Haşimi aleyhinde yazdıkları ve Kabe'nin sakfına astıkları sayfa hakkında ferman etmiş ki, kurtlar yazılarınızı yemiş.'' yalnız sayfedeki Esma-i İlahiye'ye ilişmemişler, haber vermiş. Sonra sayfaya bakmışlar, aynen öyle olmuş. Hem nakli sayı ile Beytül Makdis'in fethinde büyük bir taun çıkacak ferman etmişti. Hazreti Ömer zamanında Beytül Makdis fetholundu ve öyle bir taun çıktı ki üç günde yetmiş bin ve fiyat oldu. Hem nakli sayı ile o zamanda vücudu olmayan Basra ve Bağdat'ın vücuda geleceklerini ve Bağdat'a dünya hazinelerinin gireceğini ve Türkler ve Bahri Hazar etrafındaki milletler ile Araplar muharebe edeceklerini ve sonra onlar çoklukla İslamiyet'e girecek, Araplara, Araplar içinde hakim olacaklarını haber vermiş. Demiş ki, يُوشِكُ اَنْ يَكْسُرَ ف۪يكُمُ الْعَجَمْ يَأْكُلُونَ ve وَيَضْرِبُونَ رِقَابَكُمْ Hem ferman etmiş ki, helaku ümmeti ara yedi uğaylimetim min Kureyş diye, Emeviye'nin Yezid ve Velid gibi şerir reislerinin fesadını haber vermiş hem Yemame gibi bir kısım yerlerde irtidat vuku bulacağını haber vermiş. Hem Gazve-i meşhure -i, Meşhur -i Hendek'te ferman etmiş ki, inne Kureyşen ve lahzab la yazuni ebeda ve ene ağzuhum diye, bundan sonra onlar bana değil, belki ben onlara hücum edeceğim. Haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sahih ile vefatından bir iki ay evvel ferman etmiş ki, inne abden huyra فَخْتَارَ مَا عِنْدَ اللّٰهِ diye vefatını haber vermiş. Hem Zeyd İbni Suvahan hakkında ferman etmiş ki, يَسْبُكُ عُذْوُمْ minhu اِلَى الْجَنَّةِ Zeyd'den evvel bir uzvu şehit edileceğini haber vermiş. Bir zaman sonra Nihavend Harbi'nde bir eli kesilmiş. Demek en evvel o el şehit olup manen cennete gitmiş. İşte bütün bahsettiğimiz umur gaybiye, on kısım envai mucizatından bir tek nevidir on evin on kısmından bir kısmını söylemedik. Şimdi bu kısımda beraber i̇caz Kur'an'a dair 25. sözde gayet geniş ihbar-ı gayb nevinin dört nevini icmalen beyan etmişiz. İşte buradaki nevi ile beraber Kur'an'ın lisanıyla gaybtan haber verilen o dört büyük nevi beraber düşün. Gör ki ne kadar kati, şüphesiz, parlak, kuvvetli, kavi bir bürhan risalettir ki, bütün bütün kalbi, aklı bozulmayan elbette iman edecek ki, Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam, halık Küllü Şey ve Allah Guyub olan bir Zat-ı Zülcelal'in Resulüdür ve ondan haber alıyor. 7. Nükteli işaret. Mucizat-ı Nebeviye'nin bereket-i taam hususunda olan kısmından birkaç kati ve manen mütevatir misaline işaret edeceğiz. Bahisten evvel bir mukaddime zikri münasiptir.